Elisa, bugün seninle bir oyun oynayacağız. Önce arkadaşlarına bir merhaba de bakalım.
Merhaba.
Tamam. Şimdi elimdeki kartlarla alakalı soru soracağım sana. Elimdeki kartların aynısı önünde duruyor. Aynılarının ismini söylediğimi bana göster buradan, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bana elmayı göster bakalım. Elma hangisi?
Hmm. Bu elma.
Aferin. Tamam, elmayı alabilirsin şimdi. Elma elendi. Onun adı elma. Tamam. Tut bakalım elinde onu.
Çocuk.
Tamam. Şimdi soğanı göster bana. Soğan var mı?
Siyah var.
Hangisi? Bak bakalım bir.
Si, siyah.
Evet. Sanki bu taraflarda duruyor.
Siyah. Siyah yok.
Var var bak.
Aa, siyah.
Hangisi soğan? Çok yaklaştın az önce. Sen çok seversin soğanı. Tanıman lazım.
Siyah. Bu.
Evet o.
Bu.
Aferin sana. Tamam.
Siyah.
Şimdi sıradaki kartımız.
Bu siyah.
Sıradaki sorumu soruyorum. Nar.
Nay var.
Hangisi? Göster bakalım bize onu.
Nay. Bu nay.
Aferin. Şimdi sırada karnabahar var.
Karnım ayay.
Evet, hangisi?
Bu.
Hayır, o değil, o lahana.
Ee, karnım
Evet, sana biraz yardımcı olayım. O zor bir sebze oldu.
Ka.
Galiba şu, değil mi?
Karnım.
Evet, o. Aferin sana. Şimdi sırada turp. Turp hangisi?
Su.
Evet.
P. Su.
Evet, aferin sana.
Su. Bu. Su.
Tamam. Şimdi sıradaki sebzeyi sen çok seviyorsun. Onu hemen bulursun. Mısır.
Üzüm.
Mısır. En sevdiğin sebzelerden biri mısır.
Bu şey. Bu.
Evet. Aferin sana. Şimdi sırada incir var. Hangisi incir?
İdi. İdi. İdi.
Şurada altında kalmış. İncir. Hangisi?
İdi. Bu.
Aferin.
İdi.
Tamam. Sırada brokoli var. Brokoli.
Akabada.
Brokoli.
Bu.
Hayır, brokoli.
Bu.
Aferin. Söyle bakayım onun adını.
Ak akabada.
Hayır.
<laughs>
O avokado. Şimdi elindeki brokoli.
Kuyuki.
Evet.
Akabada. Bu. Bu akabada.
Evet. Aferin sana. Ananas hangisi peki? Ananas.
Hmm, ananas.
Onu da çok seversin sen.
Ananas.
Evet.
Ananas yok.
Var var. İyi bak.
Şöyle kartlarını birleştirelim biraz. Bulmanda kolaylık sağlayalım.
Anne, ananas, ananas, ananas.
Evet. Aferin sana. Aferin. Şimdi sırada havuç var. Havuç. Hani az önce yemiştin ya. Çok seversin sen havucu.
Bu havuç.
Hayır o değil, o değil. Onu yerine bırak. O üzüm. Ona daha gelmedik. Havuç hangisi?
Hmm, bu havuç, havuç.
Aferin sana. Tamam. Şimdi patlıcan hangisi?
Patlıcan, patlıcan.
Evet.
Bu, bu.
Aferin sana.
Patlıcan.
Sıradaki sebzemiz patates. Patates hangisi?
Hmm, elimi ver.
Önündeki kartlardan bul patatesi.
Bu.
Aferin sana.
Patates.
Aferin. Şimdi sıradaki kartımız muz.
Buş.
Evet, hangisi muz? Bak. Sanki orada.
Bu.
Aferin sana. Evet. Evet, sıradaki meyvemiz armut.
Bu. Bu armut.
Aferin. Evet, sonuna yaklaşıyoruz.
Aka.
Sıradaki sebzemiz, pardon, bu meyve çilek. Çilek nerede?
Pu. Pu.
Senin sevdiğin, sevdiğin bir meyve bu.
Pu.
Bence çok kolay bulman lazım. Çilek. Hayır, onlarda değil. Bunlarda, önündeki kartlarda.
Çilek. Bu. Bu çilek.
Aferin sana. Aferin sana. Kivi hangisi? Kivi.
Kivi. Bu kivi.
Aferin. Evet, sırada karpuzumuz var. Karpuz hangisi?
Karpuz. Bu. Bu.
Evet, aferin.
Buş.
Tamam, onu da koyabilirsin.
Bunun ne?
Evet. Üzüm hangisi? Üzüm.
Hmm, üzüm bu. Bu.
Aferin. Üç, son üç tane kartın kaldı. Mantar hangisi?
Bu bata.
Aferin. Lahana hangisi?
Ne hamur.
Evet.
Ne bu.
Evet. Bu da biber. Biberi de çok seversin sen.
Bu da biber.
Evet. Aferin Elisa'ya.
Bitti.
Bütün sebzeleri ve meyveleri saydı Elisa.
Bitti.
Aferin Elisa'ya. Teşekkür et bakalım arkadaşlara. Seni izledikleri için teşekkür et.
Şimdi, şimdi, şimdi mundiri var.
Al kızım. Aynıları elimde de vardı. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Öpücük gönder. Teşekkür ederim de.
Bye bye. Bye bye.